Merhaba arkadaşlar, bugün evimizdeki yeni yerleri göstereceğiz. Şu istirahat odamızdan başlayalım. Burada istirahat odamız var. Yemek masamız, yatağımız, moik moik, sandalyemiz. Wit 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 hoppa. Burada şey yılbaşı köşemiz. Bu arada yılbaşınız kutlu olsun. Burada böyle hepsi benim. Şuraya kadar uzanıyor. Çiçek. Ay, dur. Çok yakınlaştım. Pardon. Ay. Burada böyle resimler. İşte şimdi hem şey göstereceğim. Bekle. Evet, odama geldik. Odama hoş geldiniz. Kurallar. Durdurup da okuyabilirsiniz. Şöyle açalım. Kilidi de var. Odama hoş geldiniz. Kapıyı kapatalım. Karton bu işe yaramaz. Evim. Di, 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 di. Burada film var. Ay. Kız öldü, bekleyin. Paylaşıyor. Yani paylaşıyor. <laughs> Herkes öyle diyor da ben de alışmışım. Pardon. Abi bu kız niye düşüp duruyor ya? Öf, düşerse düşsün bana ne. Neyse. Ayıcık tokaları var bu kızdan. Nazlı. Dit dit Barbie. Kıyafetleri e, nerede bilmiyorum. Boydan göstereyim kendimi. Boydan bir tane aynamız var. Dün, dün gece yaptığımız resimler. on, dokuz, sekiz, yedi neyse. Yılbaşı. Pardon, yeni yıl. Babamın resmi. Şarkılarımız. Şöyle göstereyim de durdurup da okursunuz belki. Resimleri de durdurup bakarsınız. Öyle. Ben varım burada. Merhaba merhaba. Boydan. Maymuş. Um, kedi. Kuzucuk var orada. Görüyorsunuz, kör değilsiniz. <laughs> Neyse. Şaka yaptım, seni aldırdım. Kuzucuk. Nazlı. Necmi miydi neydi? Çaylak. Kumbara. İçini görebiliyorsunuz. Şey var, hissiz şeyini koy, e, koymak isterim ama efektleri bilemiyorum. Ayıcıklı şey. Buraya görmeyin. Kapatalım. Hmm, şeyim. Hmm. Bu ne diye sorarsanız çanta. Neye benziyor? Şey, acaba el çantası.
<laughs> Yatağım. Koltuk görüyorsunuz ama bu dönüşebiliyor. Süpermen değil. Değil tabii ki de yatağa dönüşebiliyor. Burada bu arada şeylerim var. Çiçekler, çiçekler. Kelebek. <laughs> Kelebek nerede? Burada. Bunu da tak. Tamam. Böyle düzelteyim. <coughs> Winx'i sevmediğim halde annemler küçükken almış. Winx anne. Bir daha ayna. Ve bir şey diyeceğim. Bir daha ayna. Bunun içinde iki tane daha var ve bu niye açık? üç Ocak'tayız. Evet. Yeni bir bilgi. üç Ocak'tayız. Bilmeyenler. Herkes biliyordur bence. Oğlum çıkarın şunu şuradan. Kapatın şunu. Yani burada Harry Potter sevmediğim halde niye burada Harry Potter var? Sevenlere göstereyim. Ama vermem. Stable. Bilmiyorum ne olduğunu. Dit dit. Size reklam yapayım mı? Dit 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 dit. <coughs> Wow. Neyse bu kadar yeterli. Um, burada işte ben falan bakıyorum. Varım işte televizyonum var. Çok rahat bir odam var diyebilirim. <laughs> Bye bye. Herkese iyi akşamlar. Bye.